Selamünaleyküm arkadaşlar. otuz Mart iki bin yirmi üç Perşembe günündeyiz. Şu an yukarı çaydayım arkadaşlar. Dere yatağının oradayım. Su çok güzel geliyor. Ve sadece burada su sesini duyabiliyoruz. Tabi bugün gün içinde köyümüzün dağına kar da yağdı. Şu an beyaz fakat buradan göremiyoruz. Şu tarafta e, şu an dağın tepesi beyazlaşmış durumda. İstediğim şeyi buradan yakalayamıyorum. Abi buradan çıkacağız ha. Ben şuraya bir geçeyim.
Nerede?
Aa, burada yol var ya. Ben avı köşeye kadar gidem gelem abi. Tamam. Gelirsen gel, seni de çektim az önce videoya. Dere yatağını arkadaşlar su o kadar güzel temizlemiş ki müthiş. Tabi şu an karşıya geçecek yer yok. Ee, buradan geldik fakat şu yukarıdan eski bedir ağacı kargıyla devam edeceğiz nasip olursa.
Yalnız arkadaşlar şu an bu dere yatağının orası o kadar soğuk ki e, anlatamam size. Anlatmaya gerek yok, yaşamak lazım demek istiyorum. Yani adeta içim üşüdü diyebilirim suyun yanında. Daha yağan kardan sonra zaten hava bayağı bir soğuktu. Bir de dere yatağının yanında adeta dondum şu an. Yüzüm ve burnumun ucu pancar gibi oldu diyebilirim arkadaşlar. Oh. Debelenmeyesin ha, dikkat et. Debelenmeyesin diyeyim. Burada bayağı yüksekmiş. Bismillah. Yukarı çıkma abi, aşağıdan. Görüyor musun? Ağaç devrilmiş, duvarı nasıl yıkmış ha. Burada.
Aveyle aveyle. Abi bu çimlerin üzerinde de ne debelenir ha. Var ya bu çimlerin üzerinde ne güzel debelenir. Oruç olmasaydık debelenirdik ha. Şurada bir çay demleyeceksin abi.
Evet.
Oh mis gibi. Af Allah'ım. Bismillah. Evet arkadaşlar, burada bu derelerden daha önce yıllardır su gelmiyordu. Fakat bu sene yağan yağmurlardan sonra Allah'a şükürler olsun, çok eski olan gözelerimizden de e, şu an su çıkmakta. Yani bu su yıllardır buradan gelen su yoktu. Tabi burası da köyümüzün yapılan dere yatağının başlangıcı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Yarın mübarek cuma günü. Ee, şimdiden hayırlı cumalar olsun. Dualarınızda bizi eksik etmeyin inşallah. Bizler de her daim ümmeti Muhammed'e duacıyız. Selamlar, saygılar. Şimdiden hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.